F-5A B Freedom Fighter ve F-5E F Tiger II düşük maliyetli olan ve kolay bakım yapılabilen bir gelişmiş eğitim uçağıdır. Sovyetler Birliği ve Doğu bloğundaki karşılığı Aero L-39 Albatros'tur. Birleşik Devletler Hava Kuvvetleri'nin Top Gun tarzı savaş eğitim okullarında eğitim uçağı olarak kullanılmaktadır. Ucuz maliyetli olması sebebiyle daha çok zayıf ekonomili ülkelerin tercihi olmuştur. Türk Hava Kuvvetleri bir modernizasyon çalışmasıyla bu uçakları eğitim uçağı olarak bir müddet daha kullanmayı planlamaktadır. F-5 çok amaçlı bir uçaktır ve çok yüksek manevra kabiliyeti vardır. Hava savaşları için Sidewinder füzeleri taşıyabilir. Kara saldırıları için de bomba ve roket taşımaktadır. F-5B adında iki kişilik eğitim sürümü ayrıca RF-5 adında bir fotokeşif sürümü vardır. F-5 pek çok ülkede lisans altında üretilmektedir. Northrop F-5E F Tiger II. Türü av bombardıman. Ulusal köken ABD. Üretici Northrop. Nasıl? Tasarımcı Edgar Taşçıman. İlk uçuş 30 Temmuz 1959 F-5A, 11 Ağustos 1972 F-5E. Hizmete giriş 1962, hizmetten çıkış 98. Kaynak kullanıcı Amerika Birleşik Devletleri, Filipinler Hava Kuvvetleri, Brezilya Hava Kuvvetleri, Güney Kore Hava Kuvvetleri. Üretim sayısı 836 ABC 1400 artı EF. Değişimler Canadair CF-5 F-20 Type Charger. Northrop F-5 ailesidir. Süpersonik ışık savaşçısı başlangıcı tarafından 1950'lerin sonunda özel olarak finanse edilen proje olarak tasarlanan uçağın Northrop Corporation'a iki ana modeli vardır. Orijinal F-5A ve F-5B, Freedom Fighter çeşitleri ve katlanabilir şekilde güncellenen F-5E ve F-5F Tiger çeşitleri. Tasarım ekibi performansa ve düşük bakım maliyeti odaklanan iki kompakt ve yüksek itme gücüne sahip General Electric J85 motorun etrafında küçük yüksek aerodinamik bir savaş uçağı sardı. McDonnell Douglas F-4 Phantom 2 gibi çağdaşlardan daha küçük ve daha basit F-5'i satın alma ve çalıştırma maliyeti daha düşük. Bu da onu popüler bir ihracat uçağı yapıyor.
Öncelikle bir günlük hava üstünlüğü rolü için tasarlanmış olsa da uçak aynı zamanda yetenekli bir kara saldırısı platformudur. F-5A 1960'ların başında hizmete girdi. Soğuk Savaş sırasında 1972 yılına kadar ABD müttefikleri için 800'den fazla üretildi. Zamana rağmen Amerika Birleşik Devletleri Hava Kuvvetleri US Air Force bir ışık savaşçısı için bir icat ihtiyaç yoktu. Bu temin etmek durumundadır. Yaklaşık 1200 yaptığı Northrop T-38 Talon Northrop'un N156 savaş uçağı tasarımı dayanıyordu. Ve Top Gun filminde F-5E'ler MiG-28 rolü almıştır.